Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sesim birazcık gidik. Rahatsızlığımdan dolayı şimdiden kusuruma bakmayın. Yaklaşık 2-3 gün kadar arkadaşlar şehir dışındaydım. Hatta YouTube kanalımda video dahi paylaşamadım. Denizli'ye kadar gittik arkadaşlar. Yaklaşık 2 günümüzü aldı. Zaten bir günümüz yolda geçti diyebilirim arkadaşlar. 11 saat gidiş, 11 saat de geliş. Bizi epey bir yordu. Zaten gitmeden önce de birazcık rahatsızdım. Temelli hasta olduk, geri geldik yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan sizlerden özür diliyorum. Bazen öksürebilirim. Şimdiden beni maruz görün arkadaşlar. Şimdi Bertan Reis'ten kuşlar geldi. Japones kuşlarım, yavrularımız geldi arkadaşlar. 3 tanesi tamamlandı. Onun haricinde bir de piyasa değeri 1000 lira ile 2000 lira arasında bir tane şov yavru geldi. Şurada göstereceğim birazdan. Onu niye getirdik söyleyelim. Bu arada onu ben kendime almadım arkadaşlar. Ondaki yavru rahatsızlandığı için onu biz buraya getirdik. Burada tedavisini yapmaya çalışacağız. İnşallah eski haline, sağlıklı haline getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Kuşları dediğim gibi 3 gündür görmüyordum. Bugün ilk defa gördüm 3 günün sonunda. Gelişmeler gayet güzel. Yuvalar baya baya bir dolmuş arkadaşlar. Hem yavru olarak hem yumurta olarak ve yumurta sayısı ciddi anlamda çok fazla var. Yani şimdi söyleyeyim, teker teker saymayayım. Yuva açılış videosu yapacağım arkadaşlar. Şu an yapmıyorum. Şimdi niye yapmayacağım onu da söyleyeyim. Kafes temizliğimiz normalde ben dün yapmış olmam lazımdı ama dün şehir dışında olduğum için kafes temizliğini yapamadık. Bugün geldim. Çok yorgun olduğum için ve rahatsız olduğum için ve bitkin olduğum için bugün de kafes temizliği maalesef yapamayacağım. Yarın Allah nasip ederse yarın gerçekleştireceğiz arkadaşlar kafes temizliğimizi ve kafes temizliği yaptıktan sonra temiz bir şekilde yuvaları görmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani çok pis değil, açıkça söyleyeyim. Açabileceğim hangi yuva var burada? Burada var mesela, direkt önümüzde. Yuvalar pis değil ama ben yani temiz olmadığı sürece arkadaşlar içim çok rahat etmiyor. Bakın yuva pis değil. Bak, gördüğünüz gibi sadece şurayı süpüreceğim, yani başka bir yer temizlemeyeceğim. Yani bu şekilde açıp açıp sizlere yuvaları göstereceğiz ama şu an dediğim gibi hani kafes temizliği yapmadığım için sizlere çok fazla gösterme taraftarı değilim arkadaşlar. Bu arada yakın zamanda sizlere güzel bir de çekiliş duyurusu yapacağım. Hatta 2 güne kadar büyük ihtimalle çekiliş videosunu dahi yayınlarım arkadaşlar. Sizlerin çok mutlu olacağınız, sevineceğiniz bir çekiliş gerçekleşecek. Muhabbet kuşu çekilişi gerçekleşecek. Sizlere arkadaşlar hazır yavru yumurta veren bir tane takım sahiplendirme yapacağız arkadaşlar. Bunu da Nart Hobi Üretimi Instagram adresiyle birlikte yapacağız. Zaten sizlere bunun koşullarını ben anlatacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an karar aşamasındayız. Ne yapalım, nasıl gerçekleştirelim gibi konuların üzerinde çalışıyoruz. Dediğim gibi büyük ihtimalle bir sonraki videoda veya hiç olmazsa 2 video sonra sizlere kesinlikle bir tane video yayınlayıp anlatacağız arkadaşlar. Bu arada şovumuzu da gösterelim. Bakın burada şov babamız var. Bunların yavruları muazzam geldi bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunların yavruları yukarıda arkadaşlar. Bunların yavrularını da göstereceğim. Sarı mavi, pardon sarı mavi diyorum. Beyaz mavi parçalı geldi. Mavi geldi. Annesi gibi yuvada yatan yeşil parçalı geldi. Hani çok güzel yavru attılar. Ve üst yuvadaki yavrular, yani üst yuvadaki yavrular da gayet güzel geliyor. Kesinlikle bu yuvadan kendime yavru ayıracağım. Aşağı yuvanın yavrularını da gösterelim. Bakın buranın yavruları da çok çok güzel arkadaşlar.
Görüyor musunuz rengi? Yani renk bence 10 numara 5 yıldız. Yuvada Spangle Green var arkadaşlar. Bakın bu mesela nasıl olacak size göstereyim. İsteyip de kafasında soru işareti olan arkadaşlar varsa büyümüş halini size göstereceğim ben şimdi bakın. Renk bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlış yere gidiyorsun. Geç bakalım. Yuvadaki mavi beyaz parçalı. Onu da gösteririz olmazsa. Yuvadaki büyük ihtimalle dişi, bu erkek arkadaşlar. Bakın bu gri'nin büyümüş hali burada. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Büyüyünce bu şekilde olacak. Kanat desenleri, kafa rengi, yüzündeki beyazlık, göğüs rengi. Yani bildiğiniz birebir kopyası renk olarak ve desen olarak, kanat deseni olarak bunun birebir aynısı olacak. Bakın yuvadaki mavi parçalımız da arkadaşlar bunun aynısı gelecek arkadaşlar. Sadece siyahlığı biraz daha fazla kanadın ama tamamen bunun aynısı yani. Hani farklı bir şey görmeyeceksiniz zaten büyüyünce büyük ihtimalle fark edeceksinizdir siz de. Şimdi genel Japonesleri gösterelim, sonra şov yavrumuzu göstereceğim. Hani şov yavruya da bir maşallah alırız. Ciddi anlamda çok çok büyük bir yavru arkadaşlar. Şu yavruyu yakın zamanda göndereceğim ama daha yem kıramadı. Bu arada tüylerini gene kuyruk tüylerini döktüler. Şöyle gösterelim. Bertan abiden gelen Japones de kuyruk tüylerini döktü. Anaç kuş olduğu zaman arkadaşlar yavruları rahat bırakmıyor açıkçası. Bakın burada anacımız var bir tane. Kızgın bir anaç erkeğimiz var. Dediğim gibi anaç olduğu zaman yavruları rahat bırakmıyor. Bakın bu jumbo yavru mesela, bakın daha 3 aylık bir erkek yavru arkadaşlar. Bu daha 3 aylık bir yavru. Bu ne zamana kadar büyüyecek? 9-10 aylık olana kadar arkadaşlar, 3. tüyünü dökene kadar bu büyümeye devam edecek. Bu sarı yavruyu da beyaz yavrumuz besliyor arkadaşlar hala. Sarı yavrumuz daha tam net yem kırmayı öğrenemedi. Bakın salmamız kirli değil. Niye kirli değil? Gördüğünüz yerdeki çöpler arkadaşlar dallarının sapları. Hani bir pislik, hayvana zarar verecek, sağlık sıkıntısı yaşatacak bir durum değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gayet temiz ama sadece göz zevkini bozuyor. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Bakın tekrardan gösterelim. Jumbo yavrumuz daha şimdiden bu ayarda oldu arkadaşlar. Bakın bunun sağ ayak problemi var. Ama ben bunu kendim ayırdım. Yavru yumurta alacağıma da inanıyorum bu arada. Bakın yeni gelen Japonesimiz burada. Lutino erkek arkadaşlar. Arkadaki bakın kuyruğunu döktü. Kuyruğuyla kanadını. Bir tane de Lightwing'imiz var burada. Lightwing'in de gene kuyrukları döküldü ama tekrardan çıkacaktır arkadaşlar. Hiçbir problem yok. <laughs> Bu arada yavruları görüyor musunuz? Şöyle gösterelim. Yavruların arasında böyle oyunlar olabiliyor arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim sizlere. Yani çiftleşme isteği falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Sultanlardan da bahsedeceğim. Hani teker teker söylüyorum ama ciddi anlamda yavrular çok güzel geldi arkadaşlar. İkinci kuluçka bakın şu an üçüncü kuluçkaya yattılar. İkinci kuluçkanın yavrularının çoğunu sahiplendirdim. Üçüncü kuluçkanın yavruları geliyor arkadaşlar. Bakın üçüncü kuluçkanın yavruları muazzam. Şovların yavruları çok çok güzel geldi. Bunların daha belli olmadı. Bunların da üçüncü kuluçkası. Bunların yavrusu çok çok güzel geldi. Sultanlarımın diğer sultan takımının yavrusu. Onlar da yine aynı şekilde muazzam geldi arkadaşlar. Hani uzun zamandır Nasıl diyeyim size, böyle yavrular almadım diyebilirim arkadaşlar. Tam anlamıyla insanın tam göz zevkine hitap eden mutasyonlu yavrular geldi. Hani bunu da aklınıza soru işareti kalmasın, bunu da söyleyeyim. Bu yeni aldığım bir yumurta kontrol lambası arkadaşlar. Elimi odaklayabilirsem bir. Heh. Şuraya bastığımız zaman bakın şu arkadaki düğmeyle beyaz ışık yanıyor. Basıyorsunuz, tekrardan kapanıyor. Bu da lazer arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu arada kuşlar lazeri kimisi kovalıyor, kimisi korkuyor. Onu da gösterelim sizlere. Olmazsa bir gün oynatırız. Bakın mavi korktu kaçtı, görüyor musunuz bak. Hangisiydi? Beyazdı büyük ihtimalle. Beyaz da kovalıyordu yerdeyken. Bakın. Beyaz da yemeye çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Ayrı bir gün bunları oynatacağım. Çok güzel bir aktivite olacak bu arada. Şimdi gelelim şova arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Şovun piyasa değeri 1000 lira ile 2000 lira arasında arkadaşlar. Bakın bu daha yavru. Görüyor musunuz? Bu daha yavru. Bunun ne sıkıntısı var arkadaşlar? Bunda E. coli var. E. coli sıkıntımız var. Dışkının rengi toparlanmış. %90 iyileşecektir. Sadece solunum yollarında bir sıkıntımız var arkadaşlar. Çok hararetli nefes alıyor ve nefes alıp verirken çok fazla ileri geri oynuyor. Hızlı nefes alıp veriyor daha doğrusu. Suyunda şu anda kombi mix var. Bertan abi yaklaşık 3 gündür kombi mix geçiyor. Ben kombi mix vermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Çünkü daha fazla ilaçla yüklenmek istemiyorum. Hayvanı çok fazla yormak istemiyorum. Ne gibi bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar? Vitamin düzenli olarak verilecek. 3 saatte bir sürekli olarak 5 cc kadar kursağa direkt mama basılacak arkadaşlar. Yaptığımız mamanın içerisine multivitamin basacağız. Multivitaminli mama vereceğiz arkadaşlar. Kullandığım mama Versele-Laga'nın A21 maması arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. Elle besleme maması alacak kişilere. O mamanın içine de arkadaşlar elinizde herhangi bir vitamin varsa multivitamin. Benim kullandığım Gervit veya Mettolemin Forte'dir. Onu da söyleyeyim. Bunlardan birini yaklaşık 1,5 cc veya maksimum 2 cc kadar mamanın içine ilave ediyorum arkadaşlar ve daha sonra kuşun direkt kursağına basıyoruz. Bu kafes şu an buna küçük. Aslında iyidir yani küçük olması. Çünkü yemi direkt hayvanın önünde, suyu direkt hayvanın yanında. Kendini fazla yorup da hani sağa sola atlayıp da yem yemek zorunda kalmıyor veya su içmek zorunda kalmıyor. Hani kendini yormuyor kısacası. Ama aşağıda kafesi alacağım. Bir videonun başında söylediğim gibi yarın kafes temizliği yapacağım arkadaşlar. Kafes temizliği yaptıktan sonra gene bu kafesimizi de temizleyeceğiz. Direkt bunun kafesini değiştireceğim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şurayı da gösterelim. Bakın bu yuvada muazzam bir yavru var. Size hangi renk geldiğini söylemeyeceğim. Yuva açılış videomuzda söyleyeceğim. Artık anlayanlar olursa ona diyecek bir şeyim yok. Bu arada size şöyle de tüyo vereyim. İlk kuluçka komple mavi geldi. Bu kuluçka mavi yok. Hani benim kendim ayıracağım yavru mavi değil yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk kuluçka komple mavi geldi. Bu kuluçka mavi yok. <clears throat> Bakın sarı yavru abisini rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sürekli kendini beslettiriyor. Kuyruk ne zaman düzelecektir? Uzayacaktır daha doğrusu. Bir ay sürmez. Onu söyleyeyim. Bir aya kadar kesinlikle uzayacaktır arkadaşlar. Sarı bu arada muazzam bir rengi var sarının da.
Sarılar da gene aynı şekilde yerde dolaşıyor Japoneslerimiz. Kafes temizliği yapınca büyük ihtimalle ben bunların tabanına artık kendi almış olduğum bir talaş var. Ya da yeni bir ürün gelecek bana. Olmazsa onun gelmesini beklerim. O geldikten sonra salma kafese yerleştiririz. Sizlere de göstermiş oluruz arkadaşlar. Salma kafesi temizlemeyeceğim büyük ihtimalle. Sadece dalları çöplerini alacağım. Onun haricinde çok dokunmayacağım. Yakın zamanda gelecekle ilgili birkaç planımız var. Kuşlar hakkında arkadaşlar ve bizim hakkımızda. Onlardan da sizlere bahsedeceğim. Ne gibi şeyler yapacağız, ne gibi olaylara gireceğiz, çıkacağız. Onları sizlere söyleyeceğim. Şimdilik dilerseniz bu kadar diyelim arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda çok zor konuşuyorum. Belki anlamışsınızdır. Hani boğazım bayağı bir ağrıyor. Sesim zaten normalden çok çok farklı. Hani konuşurken bu ben değilim diyorum yani kendim bile. Sizler de tabii ki büyük ihtimalle yabancılamışsınızdır ama inşallah 2 güne kadar falan iyileşmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İstirahat edeceğim çünkü bayağı bir yorgunum. Genellikle istirahat ettiğim zaman arkadaşlar 2 güne kalmadan toparlanıyorum. İnşallah gene o şekilde olur. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Tedavi yöntemimizi de söyledim. Düzenli olarak elle besleme yapacağız. İlaç vermeyeceğim. İlaç zaten verildi. Kısa özet geçelim. 3 saatte bir tok olsun diye hayvan kursağa direkt mama basılacak. Ama yem yemeye başlarsa mama basmayı keseceğim arkadaşlar. Bakın yavrular bu arada birbirlerini besliyorlar. Kendisi yem yemeye başladığı zaman tekrardan söylüyorum, mama basmayacağım arkadaşlar. Çünkü hayvanın daha fazla sindirim sistemini bozmayacağız. Kendisi sağlıklı bir şekilde beslenmeye başlayacağı için gerek kalmayacak bu duruma. Bakın stresten kendini yolan bir tane şov dişimiz vardı. Bayağı bir tüylendi o da. Dediğim gibi 2 güne kadar yuva açılışı yapacağız. Sizlere yavruları göstereceğim. Söz. Hangi mutasyon geliyor, hangi renk geliyor. Bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Normalde biraz daha konuşmak istiyordum ama ciddi anlamda konuşamıyorum. Boğazım bayağı bir kötü arkadaşlar. Beni maruz görün bu videoda. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz.